Hazır mısın Efe?
Evet.
Bir dakika geliyorum. Hemen geliyorum. Burnunu bak, bir daha videoda burnunu karıştırmak yok, tamam mı?
Tamam. Efe'nin dünyasına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte aynen oyuncak açacağız.
Çünkü biz oyuncak açacağız. Çünkü ben çok çok eğlenceli çünkü.
Çok eğlenceli oluyor.
Yani oyuncakları sürprizleri çok severim.
Evet, oyuncağımız kargodan yeni geldi.
İşte.
Biraz Efe açmaya falan çalıştı daha demin. Ama açamadı tabii. Şöyle şimdi arkadaşlar. Bunun ne olduğunu yine bilmiyoruz biz. Bizden habersiz söyledikleri için direkt bize sürpriz olarak geliyor. Aa, bak bu sürpriz yumurtalar. Şöyle başı çıktı arkadaşlar.
Blurleniyor.
Şöyle açalım.
İşte.
Kutumuzu atıyoruz. Şimdi içinden böyle bir kutu çıktı arkadaşlar. Kigo Toys'daymış. Sakız emoji çıkarma. Şöyle. Şuradan bantını açalım istersen Efe.
İşte sürpriz yumurtalar.
Oo, bir sürü sürpriz yumurta. Çeşit çeşit sürpriz yumurtalar.
Ben onu seç.
Şimdi istersen Efe bunları buraya dizelim. Hepsini açalım sonra, tamam mı? Hepsini ama dizelim ilk başta ama hepsini sıra sıra açalım böyle.
Ben bunları hepsini sana açayım Efe.
Tamam.
Sonrasında oyun hamurunu oynamaya başlayabiliriz. Bak burada bir sürü emojiler var.
Bak bir şey yok.
Küçük küçük patatesler. Aç sen de aç. Sen de açabilirsen aç Efe. Açmayı dene. Şimdi Efe hazır mısın? Bıçağımızı aldım ben, bıçağımı aldım. Sen de bir tane bıçak al. Küçük plastik bıçaklar. Bunları şekil yapalım hadi. En güzel şekil yapan kazanır, tamam mı? Hadi başlayalım. Şöyle altını kullanıyorum.
Ben kazandım.
Aa ördek ama bir sürü yapalım, tamam mı? Böyle bir sürü.
Bak işte ben bitirdim.
Gel göstereyim onu ben kameraya. Kameraya göstereyim. Efe gördüğünüz gibi şöyle bir ördek yaptı küçük. Burada dursun o. Hadi şimdi tekrar yapalım.
Önce yapamadım.
Şöyle kalp bastım ama. Bak kalp yaptım.
Ben de bir şey yapacağım işte.
Bunların hepsini böyle güzel güzel yapalım hadi. Ben kelebek yapacağım. Küçük kelebek yaptım. Çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte yapacağım. <laughs> Bak çiğ köfte yaptım Efe sana. Efe istersen bu videoyu yavaştan bitirelim.
Hoş, evet.
Aynen yavaştan bu videoyu bitirelim. Zaten bir sürü böyle tüm yumurtaların içinden oyun hamuru çıktı.
Bak şeyde kap yaptım. Sen ne yaptın?
Ben 5. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Çeşitli çeşitli böyle oyun hamurları, renkli renkli oyun hamurları açtık Efe ile birlikte. Efe sen beğendin mi bugün bunları?
Ve
Bence güzeldi. Sen hala devam ediyorsun. Hani devam et. Bugünlük işte bu kadardı videomuz. Oyun hamuru açtık. Bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Efe söylemek istediğin son bir şey var mı? Ne söylemek istiyorsun takipçilerimize?
sonra like atın. Çünkü biz üstümüzü çok eğlendi.
Like atın.
Çünkü hamur oynadık.
Hamur oynadık.
Dışarı onları açıyor. Hoparlör yapar.
Evet, hopidik yapacağız. Evet arkadaşlar, bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bizden çekmemizi istediğiniz videolar varsa aşağıda bize belirtebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.